Her şeyden önce böyle bir savaşın günümüzde yaşanıyor olması gerçekten çok üzücü. Rusya bu hareketiyle sadece Ukrayna'ya değil, aynı zamanda NATO ve Avrupa ülkelerine de savaş açmış durumda. Dünyayı, dünyayı bu denli karşısına alma rahatlığının önemli bir kısmını da Rusya elinde bulundurduğu doğalgaz, doğalgaz ile e, sağlıyor. Dünyanın içinde bulunduğu salgın, kuraklık gibi sebepler geçtiğimiz yıllarda zaten enerji maliyetlerinde e, hatırı sayılır artışlara sebep olmuştu. Şimdi ise Rusya dünyayı doğalgaz ile tehdit ediyor ve kendini yaptırımlara karşı koruyor. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı mineral yakıt ithalatı bir önceki yıla göre yüzde yetmiş beş oranında artarak elli bir milyar dolar seviyelerinde gerçekleşti. Rusya'nın iki bin dolar seviyelerinde açıkladığı doğalgaz fiyatı üretim maliyetlerimize doğrudan etki edecek ve enflasyonla mücadele eden ülkemize zarar dokunacaktır. Maliyetlerin yanı sıra da geçtiğimiz aylarda, e, yaşadığımız gibi yaşanacak bir doğalgaz kesintisi sanayi üretimimizde kesintilere neden olacak ve ihracat rakamlarımızdan, hedeflenen ihracat rakamlarımızdan uzaklaşmamıza neden olacaktır. Türkiye'de elektrik üretiminde ise yüzde yirmi beş doğalgaz çevrim santrallerinden oluşuyor. Dün de bu üretim santrallerinin kullandığı doğalgaza yüzde on sekizlik bir zam yapıldı. Bu zamlardan sonra ürettiğimiz enerjilerde gene maliyet artışına neden olacak ve yeni, yeni dünyada artık enerji muhtemelen en büyük koz olacak ülkelerin elindeki ve artık Rusya bu savaşı insanlık adına bir an evvel bitirmeli diyorum.